Değil.
Tamam, oradan duyurun hadi. Birazdan zorla süpüreceğiz hepinizi aşağıya. Evet, süpüreceğiz.
Ya ھېچنېمە دېمەڭلار، بولدى، جىملا تۇرۇڭلار.
Yapma ya. Burası, hadi. Evet, hadi arkadaşlar, aşağı doğru hadi. Hadi aşağı doğru, hadi bakalım. Hadi aşağı doğru, aşağı doğru.
Hadi arkadaşlar, siz de aşağıya doğru.
Tamam, insansınız.
Hadi arkadaşlar, siz de Hadi.
aşağı doğru. Aşağı doğru, hadi bakalım.
Hep beraber.
İçeriden bir yetkili çıkıp da sorularımıza cevap alamayacak.
Yürü aşağı.
Haydi arkadaş,
sabah köründe bağırtırma insanı.
Hangi hakla bana bağırıyorsunuz şu anda?
Ne yapıyorsun ya?
Hadi, hadi yürü.
Böyle bir hakkın
Yürü, yürü. Çevik.
Haydi Haydi.
gel böyle. Gel böyle. Yürü. Haydi aşağı. Süpür. Süpür aşağı. Gözaltına al, sınır dışı edeceğiz sizi.
Tamam edin, sınır dışı edin artık.
Hadi bakalım.
Tamam edin, sınır dışı edin. Gözaltına alın, sınır dışı edin.
Hadi yürü. Kalk.
Bu arkadaşı, bu annesi, bu dört arkadaşı.
Kalk, Kalk, kalk. Burada değil, hadi kalk.
Orada yanlış. Biz burada oturuyoruz.
Hadi, hadi kalk.
Çin! Benim muhatabım Çin! Anladın mı?
Türk, azat Çin'e git.
Benim muhatabım Çin!
Memur Bey, burası Çin'e geldik. Burası Çin işte. Burası Çin.
Kalk, kalk.
Çin Çin işte.
Burası
Buraya geldik. Biz Türkiye konsolluğuna geldik.
Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davran.
Konsolluğuna geldik.
Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davranın. Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davranın.
Saygılı davrandık. Sessizce yapmamıza izin verin. Sessizce yapıyoruz.
Kaldır.
Sessizce yapmamıza izin verin.
Kalkın. Hadi kalk.
Kalkmıyoruz.
Kalk.
Kalkmıyoruz. Kalkmıyoruz. Yatıyoruz biz de. Ölüyoruz.
Jim turuңlar, jimla, ئېغىزىڭنى يۇمۇپ جىم تۇرچە.
Gazla müdahale. Yok mu?
نېمىگە، قەستەن باشقا بىر نەرسىگە نېمە قىلىۋاتىدۇ؟ بىز چاقىرمايلى، چاقىرسا ئۆزى چاقىرسۇن. بىزنى خاتالاشتۇرۇش قىلىشىۋاتىدۇ، قېرىنداشلار.
گەپمۇ قىلماڭلار، جىم ئولتۇرۇڭ بولدى.
ئابايتىن نېمە video تارتقان ئاشۇنى ماڭا يوللاپ بېرىڭ، قولىغا چىققىنىمىز.
مەن تارتتىم،
تارتقان ماڭا يوللاپ بېرىڭ. ماڭا ئايرىم يوللاپ.